Turgut'a çok zor gelmiştir. Bir köpek gibi burada siftinmek.
Nereden nereye? Şu an ne düşündüğünü gerçekten bilmek isterdim. Saygın bir savcıydı. Adalet, hak, hukuk için yemin etmişti. Sonra yakalamaya çalıştığı suçluların elebaşı oldu. Neden sence Mahir? Para için mi?
Dert para olsa rüşvet yerdi. Mesleğini satardı. Ama o can aldı. Gözünü kırpmadan kaç kişinin hayatını çaldı. Ki bunlardan bazıları yakınıydı da. Erk sahibi olmak zamanla ruhu hasta eder. Hep daha fazlasını istersin. Daha fazla insanın gözünde kendi hükümdarlığını görmek istersin. Ya bunun için de insanlığından vazgeçmen gerek. Bazen eşkıya dünyaya hükümdar oluyor Feride. Evet, buradaymış.
O benim.
Boşuna demiyordum sana, o heriften uzak dur diye. Bir yakalayayım. Kimse elimden alamayacak o şerefsizi. Şu an ortada hiçbir delil yok. Nasıl ikna edeceksiniz ya be Erdoğan hakimi? Neticede Turgut'u seven insanlar onlar. İkisini de tanıdım.
Bilmiyorum. Bulduğumuz, duyduğumuz her şeyi anlatacağım. Benim kanaatimin onları etkilemesini ümit edeceğim.
Yetmez. Zamanında ben de anlattım onlara Turgut'u. Yaver dedim. Bu adamı mercek altına alın dedim. İnanmadılar. Kesinlikle onların iftira diyemeyeceği bir delille gitmen gerek mütalaya.
Yok ki. Bulacak vakit de yok. Duruşma yarın.
Yürü. Aklıma bir şey geldi.
Sen bana bir bardak çay içirtmeyeceksin Mahir Kara.
Kaderimizi yeniden yazalım Hakim Hanım. Sana andım olsun. Tutacağım elinden Karadeniz'e. Benim memlekete götüreceğim seni. Çayın hasını çay filizinden demleyip yaylada evlatlarımızla içeceğiz. Anlaştık mı? Hadi.
Abi istersen Mahir abiyle bir de ben konuşayım.
Yok be Kemal. Bırak. Üstüne gidip daha fazla kızdırmayalım. Haklı adam. Ben olsam ben de böyle yapardım. Suratımın ortasına bir yumruk atsa yeridir.
Mahir abi, Hakim Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Yasin, bizim Turgut'un Tahir Soylu isimli pasaportuna ihtiyacımız var.
Kemal.
Hemen sınırdan gelen dosyaya bakayım. Yakalanan adam üstünden çıkmış. İnşallah getirmişlerdir.
Buyur otur. Ayakta kalma.
Ben böyleyim.
Sen nasılsın Yasin görüşmeyeli?
Vallahi şu Turgut yakalanana kadar iyi olmayacağım Feride. Benim masadaki bütün çocukların izinlerini kaldırdım. Hepsi sokakta savcı avında.
Benim başka bir davayla alakalı bir dosyaya bakmam gerek. Müdür beyin odasına uğrayıp geri geleceğim.
Mahir. Güveninin içine ettim. Biliyorum kardeşim.
Konuşma Yasin.
Af dilememe de mi izin vermeyeceksin? Haklısın. Ama bir de beni dinle. Şimdi olsa böyle yapmazdım. Ama elimden başka türlüsü gelmedi.
Yarın gelseniz bulamayacakmışım. Arşive kaldırılıyormuş.
Sağ ol Kemal.
Bu kanıtı aldığıma dair bürokratik işlemleri yarın sabah kalemim halleder.
Orası kolay. İşiniz görülsün de. Yalnız hakim hanım söylemediniz. Ne yapacaksınız Turgut'un sahte pasaportunu?
Mahkemeden sonra öğrenirsiniz Yasin Bey.
Kardeşim son bir şey istesem.
Söyle kardeşim.
Ne isterseniz elimizden geleni yaparız. Yasin abimle birlikte.
Yarın gazetede Turgut'la babasının haberi çıkacak. Turgut okuduğunda babasının ölüm döşeğinde olduğuna inanacak. Muhakkak Darülaceza'ya gelecektir.
Merak etme abi. Memur arkadaşlar dönüşümlü olarak nöbetteler.
Ben sabahtan gideceğim zaten. Ama işimizi sağlama alalım. Bir terslik olmasın. Turgut bugün kaç tane polisin elinden kaçmış. Belki de bu son şansımız. Hata yapmayalım.
Haklısın abi. Ben sizi an be an haberdar edeceğim.
Eyvallah Kemal.
Teşekkürüm komiserim.
Estağfurullah. Vazifemiz.
Geç oldu, gidelim mi?
Bazen beni çok şaşırtıyorsun. Senin gibi vicdanlı, insancıl bir adamın öfkesi ne kadar keskin oluyor. Üstelik en sevdiklerine acı çektiriyorsun en çok. Sevgin ne kadar ısıtıyorsa hiddetini de o kadar üşütüyor Mahir Kara. Zahmet oldu, teşekkür ederim.
Daha ne kadar esirgeyeceksin gözlerini benden Feride? Cezam bitmedi mi?
Hayır.
Annemle babamın çok sevdiğim bir huyları vardır. Dargınlıkları da kısa sürer, kavgaları da.
Sen onları çekmemişsin galiba.
Ben ikimizi kastetmiştim. Ama haklısın. Ben böyleyim. Sevdiklerimin açtığı yaraların üzerine tuz basamıyorum. Kinlenmiyorum ama küsüyorum. Çocuk gibi hem de. Kalbimin acısı aklımın sesini susturuyor.
Yasin'i affetmeyecek misin?
Bilmiyorum. Zaten şu anda babamın yarınki duruşması dışında hiçbir şey düşünemiyorum. Düşünemem de.
Haklısın. Ben de senin kadar gerginim yarın ne olacak diye. Ama ne olur şunu unutma. Yarın eğer babam beraat ederse bunda Yasin komiserin payı çok büyük.
Az mangal yürekliyizdir. Kanımızın rotası belli değildir. Lakin nankör de değiliz be hakim hanım. O kadar da hakkımızı yeme. Ne yapıyorsun Feride? Birisi görecek.
Umurumda değil. Keşke sesin bütün dünyaya haykıracak kadar gür çıksa bugün.
O günler yakın sevdam. Sakın umudunu kesme. Seni çok seviyorum.
Hepsi. Hiç bırakma olur mu?
Hadi. Yarın felek bizden yana olsun Feride. Son kara geceye yatıyor olalım inşallah. Dualarım seninle olacak. Yarın ben adliyeye gelemeyebilirim.
Nasıl gelmeyeceksin Mahir? Yarın babanın en önemli duruşmalarından biri.
Sabahtan Darülaceze gideceğim. Turgut haberi görür görmez de gelebilir. Gece el ayak çekilince de.
Ama Kemal komiser bütün polisler orada nöbet tutacak demedi mi? Ben mi yanlış anladım?
Yine de orada olmak istiyorum. Turgut'un bir kez daha elimden kaçmasına izin veremem.
Ne bileyim. Sen inatçısın lakin ben Turgut'un babasının derdine düşecek bir adam olduğunu düşünmüyorum. Ama umarım ben yanılıyorumdur.
Ben ilk defa yanılmanı istiyorum Hakim Hanım.
Şu duruşma bitsin. Bana artık hakim hanım demeni istemiyorum. Bir an beni çok uzağına atıyormuşsun gibi oluyor.
Sen de Mahir Karı deme o vakit.
Gel.
Hoşça kal. Abla günaydın. Çay koyayım mı sana?
Koy Songül'üm koy. Anne.
Hı.
Nazif altını kaçırmış gene.
Ay deme İlknur'um. Hay Allah. Unuttuydu bu adeti bayağıdır.
Ne olacaktı? El kadar çocuk da. Ah Bülent ah. Ben sana ne diyeyim?
Sıkma canını kızım. O daha küçük. Üşüttü tabii. Dün öyle fırladı ya sokağa beli bıkını açık. Ben şimdi çıkarım Nazif'imin yanına, temizlerim ortalığı. Merak etme sen. Bilmez gibi yaparım, üzülmez o.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın abi.
Nesi var Nazif'in?
Babasını özlüyor yavrucak. Bülent de hayırsız. Uğradığı ettiği yok.
Yüreğinizi karartmayın siz. Ben ilgileneceğim o işle. Hem belli mi olur? Bakarsınız akşama dedesi gelir. Onunla avunur aslanım.
Sahi mi Mahir'im? Olur mu dersin?
İnşallah anacığım. İnşallah. Herkes duruşma saatinde mahkemede olsun. Yetişirsem ben de geleceğim.
Tamam abi.
Gelmez olur muyuz evladım? Allah'ım sen yüzümüze bak ya Rabbim.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Ne işin var lan senin burada?
Ağır ol Mahir kardeş.
Kes lan tatavayı.
Necdet. Çayını bitirmemişsin.
Sağ ol sultanım. İki bardak içtim.
Mahir. İyi günler.
Sen içeri gir Ayten.
Hı.
Kaçak savcının babasını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Kaçak savcının babasını yazıyor.
Ver bakalım bir tane. Kolay gelsin.
Yazıyor, yazıyor. Kaçak savcının babasını yazıyor. Yazıyor,
Hayırlı sabahlar.
Size de.
Burada bir memur arkadaşın nöbette olması lazımdı. Göremedim kendisini.
Ha, polisi mi diyorsunuz? Bilmem, dün gördüm en son kendini. Daha gelmedi.
Peki bugünü ziyarete gelen oldu mu?
Yok, henüz kimse gelmedi.
Sağ olun, kolay gelsin.
Pardon, rica etsem bir yardımcı olabilir misiniz?
Tabii tabii.
Taksiye bineceğiz de.
Tabii ki. Dur teyzeciğim, dur acele etme. Gel teyzeciğim. Heh.
Allah da sana yardım etsin yavrum.
Cümlemize teyzem, cümlemize.
Allah işini rast getirsin.
Amin teyzeciğim. Allah duanı şimdiden kabul etti teyzem.
İnşallah.
Turgut!